Herkese selam, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin tamı tamına yani gelişemediği yönlerinden, tarihten tut televizyonlara, televizyondan tut siyasete, her şey. İşte gelişemediği yönler ve sebepleri. Ona bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce basitlerden başlayalım. 1. Diziler, filmler. Şimdi arkadaşlar Amerikan dizi filmlerine bakarsak Amerika'da Cobra Kai adlı mükemmel aksiyon, bir yandan da karate ve bayağı romantizm. Her şeyin birleşimi sonucu bu dizi çıkıyor. Aynı şekilde Güney Kore'de de tamı tamına romantizm yok ama ona benzer şeyler var. Erkek kadın ilişkileri burada büyük. Yani romantizm ikinci sezonda geliyor. Birinci sezonda romantizme yakınlar. Aksiyon ve macera dolu bir Güney Kore dizisi varken neden Türkiye'de Güney Kore'deki gibi Squid Game gibi şeyler yok? İşte size onu açıklayayım. Şimdi arkadaşlar bunun tek bir sebebi var. Şimdi arkadaşlar ülkede dizilerin çoğu ya romantizm üzerine ya da ne bileyim bayağı çok şey televizyon dizileri full. Yani Güney Kore'deki gibi öyle telefondan, tabletten sadece sitelerden izlenecek diziler yok. Öyle düşünün. Şimdi abi tutup da Kurtlar Vadisi gibi, ya eskiden vardı bunun gibi şeyler. Yani eskiden çok güzel raconlu maconlu şeyler vardı. Şimdi raconlu maconlu şeyler çok yok. Ama teşkilat gibileri var. Ama arkadaşlar diğer raconlu dizilerde artık bozmuş. Gitmiş bitmiş. Ülkemizde artık çok gelişmiş değiliz. Çünkü kimisi romantizme değer veriyor, kimisi kafasına göre hikaye sallıyor. Böyle olunca eskisi gibi güzel diziler, filmlere sahip olmuyoruz. Bu da bizim dizi film olarak bizim en geride olduğumuzu açıklayabiliyor bence. Ve evet, şimdi satrançta kaybederseniz tamı tamına evet yıkılabileceğiniz şey siyaset. Şimdi arkadaşlar siyaset yönünden neden şeyiz? Şimdi arkadaşlar ülkede yani ne bunu anlatsam mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar ben burada herhangi bir parti kötülemesi yapmayacağım. Yapamam da zaten. İstesem de yapamam. He, yaparsam kanal kapanır. Zaten arkadaşlar ben parti kötüleyen biri değilim. Ama siyaset hakkında şöyle konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ülkemizin siyasi durumları karmaşık. Yani diğer ülkelere bakarsanız bazı ülkeler rahat. Bakın dünyanın en güçlü 9. ülkesiyiz. Hatta arkadaşlar düşünün yani en güçsüz ülkelerin bile siyasi durumları şu an iyi. Ama arkadaşlar bizim ülkemizde siyasi durumlar karışık.
Yani arkadaşlar şu parti şu partiye, yani A partisi B partisiyle kavgalı, B partisi C partisiyle kavgalı, C partisi hepsine kavgalı, D partisi hiçbiriyle kavgalı değil, öylesine rastgele kurulmuş bir parti. Yani öyle düşünün. Ülkemizin siyaseti biraz sıkıntılı abi. İşte siyaset yüzünden bir sürü sıkıntı ortaya çıkıyor. Yani ülkenin kavga durumlarının karışıklık, ne bileyim ülkedeki olan tüm karmaşık durumlar, kavga durumları full siyaset üzerine. Mesela biri AK Partili mi CHP'liye yumruk atıyor. Yani öyle diyebiliriz. Yani ülkemizin siyasi durumu çok karmaşık ve sıkıntılı. Ve evet, üçüncüye geçebiliriz. Üçüncü şey. Üçüncü olarak ekonomi abi. Şimdi abi ister en güçlü 9. olalım, ister en güçlü 1000. olalım, ister birinci olalım, ister ikinci olalım. Yine de abi ekonominin kötü olması bizim çok güçsüz olduğumuzu söylemez. Aynı şekilde ekonomimizin iyi olması çok güçlü olduğumuzu söylemez. Ha, tabii ki de Amerika'da bu durumlar değişik. Ha, en iyi ekonomisi olanlar tabii ki de en güçlü ülke oluyor. Ama arkadaşlar ekonomisi kötü olup da bazı güçleri iyi olan ülkeler var. Mesela arkadaşlar ekonomi şudur. Bir asker almak istersin, ordu almak istersin. Manyak gibi ordu alırsın ama ülkenin parasını harcadığın için ülkedeki para durumu ve ülkede 1-2 kuruş bulmak bile çok zor olur. İşte arkadaşlar askeri güç, yani ekonomide enflasyon var. Ya ekonomi deyince aklınıza ilk ekonomik kriz, para, kağıt para falan gelmesin. Enflasyon dediğimiz şey aslında milletin lan oğlum bu ekmek nasıl 6 milyar diye kızdığı şey aslında enflasyon. Aynı şekilde ekonomide de aynı durum var. Neyse abi. İşte abi bir de bizim siyaset nasıl karmaşıksa abi ekonomi de biraz kötü abi. İşte ülkedeki kavgaların yarısı da zaten ekonomi ve siyasete bağlı olduğu için ülkedeki karmaşıklıklar oluyor. Ve arkadaşlar bizim ekonomiyle kıyasla bazı ülkelerin ekonomisi biraz daha kötü ekonomiye sahip olduğumuz için bu da ülkemizin biraz şey oluyor işte, anladınız. Ve dünya. Şimdi arkadaşlar bazı ülkeler var. Bir tarafla dost, tamam mı? Ama diğer tarafla düşman. Sadece iki tarafı var. Bir dost, bir düşman. Bir taraf var. Bir sürü dostu, bir sürü düşmanı var. Mesela 10 tarafı var. Birisiyle henüz belli değil. Diğerini bağımsız olarak tanımıyor. Diğerini düşman tanıyor. Diğeri belli değil. Diğeriyle ilişkileri bayağı karmaşık oluyor. İşte Türkiye'de o karmaşık dış ilişkiden biri. Şu an arkadaşlar dış ilişkiden bahsediyoruz. Dış ilişki ne?
Hepimiz biliyoruz ama ben yine de anlatayım abi. Dış dünya ile olan, ya dış dünya diyorum. Yani dünyadaki ülkelerle olan ilişkiyi de bahsedebiliriz. Şimdi abi dış ilişki olarak Türkiye'nin de durumu biraz kötü. Mesela abi Rusya ile şu an ilişkisi iyi ama Rusya Azerbaycan'a savaş ilan etse ilişkisi kötü olur. Diyeceksiniz ki bu normal. Kazakistan Azerbaycan'a savaş ilan etse Türkiye Azerbaycan'a mı yardım eder yoksa Kazakistan'a mı? Tabii ki de tarafsız olur. Çünkü ikisi de Türk. Yani Rusya Türk ülkesi değil, bunu biliyorum. Ama arkadaşlar biraz düşünün. Mantık yürütün. Mantık yürütürseniz zaten her şey belli olur. Yani bir gün Rusya ile dost ya. Bir gün abi Rusya ile düşman. Bir gün Amerika ile dost ya. Bir gün Amerika ile düşman. Bir gün Azerbaycan'la dost ya. Diğer gün yine dost oluyor ama bazı durumlarda tarafsız oluyor. Bir de bir tarafı destekliyor ya. Kardeş ülkesi, müttefiki falan ayrı tarafı destekliyor. İşte bu kısımlarda da böyle sıkıntılar var abi. Durum böyle olunca bayağı sıkıntı oluyor. İşte bu sıkıntıları da öyle diyebiliriz. Ve abi en sıkıntılı noktamız. Ülkenin halkla ilişkisi. Hükümet değil, halkın halkla ilişkisi abi. Yani millet ekonomi siyaset için birbirlerini dövüyor, hırpalıyor. İşte aynı şekilde de en ufak bir şey bile yaralamalar, öldürülmeler oluyor. Bu da ülkenin, yani karmaşık bir ülkede yaşadığımızı söylüyor. Ve evet, ya buradan da anlarsınız ki bulunduğumuz ülke normal bir yer değil. Ama kötü bir yer de değil. Turistik açısından ve evet, turistik açısından güzel bir yer. Siyaset olarak buna ortalama diyeceğiz. Ekonomi olarak da ortalama diyorum. Çünkü bizden kötü durumlar da var. Bangladeş var, Afrika var. Yani daha bir sürü ülke var bizden daha kötü olan. Yani bizim dünyanın en güçlü 9. ülke olmamız şükretmemiz gereken bir durum. Bangladeş hiç güçlü değil mesela. Afrika savaşacak durumda değil. Şu an birisi Afrika'ya savaş açsa, savaş ilan edildikten 2 saniye sonra Afrika'da o savaş ilan eden bayrağın şeyi dikilir işte. Ama Türkiye'de bu durum yok. Bunu şükretmeniz gerekirken halk kavga ediyor birbirleriyle. Onu diyebiliriz abi. İşte bu da böyle bir durum. Ve diğer ve en önemli nedenlerimizden sadece birisi bu. Bulunduğumuz ülkenin bulunduğu bölgenin ne kadar iyi ne kadar kötü bir yer olması. Biz Orta Doğu'dayız. Bir kısmımız Avrupa, bir kısmımız Asya'da. Ve hadi Avrupa ile Asya'da olmak çok kötü bir şey değil. Yani milletin tehdidinde olmak iyi bir şey değil ama millet en azından size savaş açarsa güç kaybedeceğini biliyor. O yüzden sadece tehdit yolluyor. Ama Orta Doğu'daysanız Burada güç korkusu yok. İsrail Türkiye ile düşman ve en güçlü ülke olan Amerika'nın desteğini alıyor. Her an savaş ilanı gelebilir. Ve Irak. Irak'ta da bazı iç savaş durumları var. Şimdi anlatırsam ban yerim. Ve arkadaşlar bu durum içerisinde Türkler de aynı zararı görüyor. Bunu Diyarbakır desem anlarsınız. Bu ayrı bir durum. Suriye. Suriye'nin karmaşık ilişkileri var. Yeni hükümeti ile beraber Rusya ile düşman, Amerika ile belirsiz ve çoğu ülkeyle belirsiz. Bazı ülkelerle de düşman. Ve abi Suriye'nin ne yapacağı belli değil. Yani şu an Türkiye ile belki savaşır, belki dost olur. Tarafı bile belli değil. Ve Arabistan. Arabistan'da ilişki kötü olduğu için her an savaş gelebilir. İşte bu yüzden bulunduğumuz konumun çok güvenli bir yer olmadığını anlayalım. İşte abi bu da Türkiye'nin bayağı sıkıntılı bir ülke olduğunu anlatıyor. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Not veriyorum. Herhangi bir nefret söylenimi yok. Anlayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.